Sağ komiserinden olur işaretini aldı. Kalecilerine baktı, yardımcılarına baktı ve ilk düdük geldi. Taksim Spor'un vuruşuyla karşılaşma başladı. Falsolu bir top. Uğur Yılmaz topa vurdu ama savunmadan sekti. Vuruş direkten geri geliyor. Dörtlü baraj oldu. İşaret geldi. Erman açık kullandı, direğin üstünden dışarı gidiyor. Çapraz bir pas ceza sahası içine kaleci Kamer. Burak Elvan. Antoni topu kazandı. Antoni topu ortaya çevirdi. Uğur Yılmaz. Baret vurdu ve gol oldu. Baret topu fileye gönderiyor. İkinci yarıya golle başlıyor. Bir taçta Tarık. Orta ceza sahasına Kamer. Erman. Erman bıraktı Antoni'ye. Antoni. Antoni yerden vuruş. Dışarı gidiyor. Kazım Karabekir Mevlana'ya topu gönderdi. Önder. Ondan seken top. Hasan Yılmaz. Özür diliyorum Hasan. Hasan'ın vuruşu dışarı gitti. Sabi. Baret. Antoni. Antoni. Antoni'yi karşılayan Soner. Antoni vurdu, gol oldu. Antoni vurdu, skor 2-0 oldu. Antoni vurdu, skor 2-0 oldu. Sarkmalar olabilir çünkü yağmur nedeniyle inişli çıkışlı bir çekim. Paslaşarak kullanılan faul açı. Orta ceza sahasına son anda Kamer parmaklarının ucuyla topu tokatladı. Antoni, Okay, Baret pası sol kanada derken harika bir gol geldi. Mükemmel bir gol geldi. Adeta ceneliklik bir gol geldi Serhat'tan. Taksim Spor serbest vuruş kullanıldı Atilla. Diyebiliriz. Taksim Spor'da da oyuncu değişikliği gerçekleşti ve dördüncü gol geldi. Ama hayır diyor. Hayır, hayır. Elvan sağ kenarına geldi. Ömer oyuna dahil oldu.
Bir dördüncü gol pozisyonu. Gene Antony pozisyonun içinde, atak devam ediyor. Ortaya çevrilen top Antony sol ayak vuruş savunma, ikinci pozisyon çizgi. Üçüncü pozisyon dışarı gitti. Kazım Karabekir Mevlana 27 puanda kalacak. Faul atışı kullanıldı. Kaleci Kamer kanattan geliyor. Taksim Spor. Bu arada yağmur da şiddetini arttırdı ve vuruş dışarı gitti. Diye baktım, hayır, top oyun alanında. Bir ortada göğüs kontrol vuruş dışarı gidiyor. Orta ceza sahası içine kafa vuruşu Kamer. İsim. Köşe vuruşu kullanıldı. Kale boş, top dışarı gitti. Bayram Başkan son düdüğünü çalıyor. Taksim Spor 3 puanı alan taraf oluyor sevgili spor severler.